Merhaba sevgili balıklar. Bugün özgürlük ve bireysel davranma ihtiyacınız artabilir. Belli bir ortama veya kişilere bağlı kalmak istemeyebilirsiniz. Daha önceden gitmediğiniz bazı mekanlara gidebilir, seyahat yapabilirsiniz. Yurt dışı ve yabancı kültürlerle ilgili konular önceliğiniz olabilir. Bugün 2 Ağustos 2014 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen Ay sabah 5.59'da Yengeç burcundaki Venüs'le kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay gün boyu boşlukta olacak. Bugün güzellik, estetik ve sanatsal beklentilerimiz daha fazla olabilir. İlişkilerde denge ve uyumu bulmakta zorlanabiliriz. Şartları çok fazla zorlamadan uyum göstermeye çalışmak daha doğru olabilir. Merkür ve Jüpiter Aslan Burcu'nda birleşecek. İletişim, eğitim ve seyahatlerle ilgili fırsatlar karşımıza çıkabilir. Yaratıcı düşünceler ve dikkat çekici ifadelerle kendimizi sosyal ortamlarda daha fazla gösterebiliriz. Aşırı iyimserlik ve özgüven abartılı davranışlara da neden olabilir.